Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Japon devi Mitsubishi, Türkiye'ye yeni yatırım kararı aldı. Japon şirket, Manisa'da yapacağı 167 milyon liralık yatırımla üretimini iki katına çıkaracak. Dünyanın en büyük teknoloji ve sanayi şirketlerinden Japon devi Mitsubishi, Türkiye'ye yatırım kararı aldı. Mitsubishi'nin resmi sitesinden duyurulan haberde Japon devi, Türkiye'ye 167 milyon liralık yeni yatırım yapacak. Yeni yatırım, şirketin yeni tanıtımını yaptığı havadan suya, ısı pompası teknolojisi üzerine olacak. Şu anda Manisa'daki üretimde yapılan yıllık 500 bin adetlik üretim kapasitesi yeni yatırımla 1 milyon adede ulaşacak. Yeni üretim, Ağustos 2022'de faaliyete başlayacak. Manisa'da kurulan Mitsubishi Electric Turkey Klima Sistemleri Üretim, Mitsubishi Electric'in Avrupa'daki ilk ev tipi klima fabrikası olma özelliğini taşıyor. Yaklaşık 406,2 milyon Türk lirası sermaye ile kurulan Anisa Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan fabrika, 60 bin metrekarelik alan üzerinde yer alıyor. Tesiste şu anda 160 kişi çalışıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.